Evet arkadaşlar, herkese selamlar.
Gösterme.
Bugün Vanadokya'ya gidiyoruz. Aynı böyle Kapadokya gibi oluşumlar var. Şimdi de Hakkari'de bu oluşumlara gideceğiz. Ondan sonra şeye gideceğiz. Pamukkale gibi bir yer var. Ee, oraya gideceğiz. İkinci gezimiz. Hadi gidelim. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bak bu.
Yakıtımızı aldık arkadaşlar. Şimdi yola çıkıyoruz. Evet, gidiyoruz şu anda.
Bugün sakin süren.
Araba sürüyor.
Evet.
Motordayım. Çok
Motor mu araba mı?
Tabii ki de motosiklet.
Kızdırayım seni.
Aynen, motosiklet daha iyi.
Bunlar da öyle. Farklı yok.
Dokya'ya geldik. Şurada arabayı durduracağız, ondan sonra gezeceğiz.
Gölgeliğe geçeceğiz şöyle.
Şuraya gölgeleri getir.
Biraz daha ilerle. Ha, gölge olsun, tamam.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Vanadokya'ya bir geldik. Gördüğünüz gibi muazzam bir manzarası var.
Hmm,
Rüzgarı da var şu anda. Baya güzeldi. Yollar da e, güzel, asfaltlı. Yani iyi bir yer. Şimdi hep beraber ailecek bakalım. E,
Pencere.
Yatay olsun, yatay.
nasıl baba hissiyatın burayla ilgili?
Ee, şu anda Van Başkale sınırları içerisinde bulunan Kapadokya'ya benzer oluşumun olduğu yerdeyiz.
Evet.
Ee, milyonlarca yılın rüzgarın etkisiyle oluşmuş kaynakları görüyorsunuz. Ee, farklı bir havası var.
Evet.
Görülmeye değer bir alan.
Aynen öyle.
Peri bacalarından farkı yok. Evet.
Daha dik taşlar.
Buranın ismi de Vanadokya diye isimlendiriliyor. Bizim Nevşehir'deki Kapadokya'ya atıfta bulunarak e, ve benzerliğinden dolayı buraya da Vanadokya denmiştir.
Evet, çok güzel bir yer. Daha da ileri gideceğiz baba. Orada bir, bir kanyon var. Eskiden sular gelirdi burada.
Ha, su vardı.
Şimdi artık gelmiyor. Ama gene mekan olarak, atmosfer olarak mükemmel.
Kızlar
Baraj sistemi işte. Evet, şöyle. Muazzam bir yer. Aşağı ineceğiz zaten baba. Dümdüz inin aşağı doğru.
burada mesela esaslar şöyle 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 şöyle.
Aynen, şu an burada alayım böyle. Böyle kanyonun içindeyiz.
Çok güzel. Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi e, travertenlere geldik. E, az aşağı ineceğiz. Arabayı üstte bıraktık yukarıda.
Biz direkt arabayı şöyle geçseydik ya.
Bir yaklaşık bir on dakika yürüyeceğiz. Ondan sonra varacağız. Hadi. Vay. Evet arkadaşlar, şimdi yürüyoruz hala. Az kaldı. Pamukkale gibi oluşum var burada, travertenler. Şimdi oraya gidip video çekeceğim. Baba bir şey diyor musun?
Çok ters bir tarafta ya.
Değil mi?
Biraz erken gelmekte fayda var.
Biz beş buçukta
Ee, baya baya e, yollar kötüydü. İnşallah geleceğimize değmiştir.
inşallah.
Bakacağız.
Yağmur bakıyor, yağmur.
Çek. Kapta kereme fotoğraf yapacağım Tuba.
Gel girin girin, bir şey olmaz burada ya.
Bu ne yapmış? Nicht mi?
Yürü baba yürü, sıkıntı yok.
Ya hadi var mı ya hadi. Oo, hepsi kireçti.
Ki...
Kokusu var değil mi oğlum? Çek bunları çek. Orada kalan neyle var ya biraz fotoğrafı yapmışım var ya.
<laughs> Şimdi arkadaşlar fotoğrafları da çekiyoruz.
Var ne var ne
Bu taraf daha güzel ha. Bu tarafa geçin.
Çağrı çiğ Kur'an.
Leyla var ya biraz fotoğrafı yapmışım.
Evet baba, nasıl, güzel mi? Beğendin mi?
Güzel güzel yani zaten orayla aynı yani Pamukkale'yle aynı.
Oluşum. Evet.
Ama bu daha turizme kazandırılmamış bir yer. Ee, keşfedilmemesi de daha da doğal olmasını e, sağlamış.
Keşfedilmemişti bence de. Sağlıyor. Evet.
Doğal olması güzeldir. Kokusu da güzel.
<laughs> Baya güzel.
<laughs> Çok güzel. Hala gel buraya gel.
Burası çok rahat.
Şöyle buradan Hakkari il sınırının bulunduğu e, bir yer.
Keçki.
Pamukkale gibi oluşumu var.
Hadi akşam oğlum hadi gidelim.
Geçen senelerde de gelmiştik ve bayağı beğenmiştik. Hala da aynı. Yollar biraz sıkıntılı her zamanki gibi. Geçen senelerde de geldiğim gibi yol sıkıntısı vardı. Hala da devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi Hakkari'ye geldik. Zübeyir abinin ve ailesiyle beraber şelaleye gideceğiz. Kaval Şelalesi'ne.
Peki peki mi yatacak abi?
Çok güzel bir etkinlik olacak.
Yemin ediyorum altı buçuk yedi milyon.
Orada kalacağız akşama kadar.
Yolda ben e, böyle bir yola çıktığım zaman en geç en geç altıda yoldayım.
Böyle bu şekilde hazırlandık.
En geç.
Doğrudur.
Maşallah.
Ha vallahi.
Maşallah.
Hacı baba.
Yolculuk oldu mu var ya
Vallahi.
Ma
uyku girmez.
Eksik var mı abi bir şeyler?
Yok abi, her şey hazır.
Eyvallah. Tamam.
Yok.
Bu suyu içmeden gitmek olmaz. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, buz gibi suya geldik. Mola verdik şimdi. Hadi bakın.
Al.
<laughs> İçemiyorum bile.
Bagaja.
Çok soğuk.
Kaldı içinde.
Yollar, yollar biraz kötü. İlerliyoruz. Yolları çok zahmetli ama ya. Değecek ama.
Terliğini al. Bunları paylaş.
Evet, ara, arabadan biz indik. Yol kötüydü diye. Şimdi yürüyoruz.
Terlik aldım.
Tamam. Bunlar burada mı?
Hadi ha oraya götür. Hepsini oraya götür. Bana tuvallerini konu.
Hep diyor. Burada bu
Giriyor giriyor.
Zübeyir abi yapabilir.
Biz hani ekmek yapıyoruz ya.
Evet. Buraya saç tava yapacağız. Ya. Çayı nereye? He.
Abi laptop sabah ne?
Nasıl?
Aynen bugün bugün mükemmel bir yerdeyiz.
Efsane mi? Güzel değil mi? Güzel abi anlat.
Dünyanın en güzel, Türkiye'nin en güzel Kaval Şelalesi mükemmel bir yerdir. Gelmek tavsiye isterim.
Nerede? Hakkari'de mi burası?
Burası Hakkari e, Kaval köyündeyiz şu an.
Evet. Kaval Şelalesi'ndeyiz.
Şu an Kaval
Şu an bir kavurma yapıyoruz. Yan tarafta da e, şey var işte. Pilav var. E, bugün buraya geldik ailecek. E, şu an eğleniyoruz işte arkadaşlar. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra e, yüzmeye gideceğiz. Şelale aşağı tarafta kalıyor. Yollar biraz e, böyle tehlikeli olabilir.
sıkıntı.
Hani dört çarpı dörtünüz varsa daha iyi e, buraya çıkabilirsiniz.
Kaçıyor.
O kadar yüzdüm ya.
Ben yüzmedim ki.
Ver babuş ver. Yemek gelsin, yemek karavana gelsin.
Buyurun.
Baba ben de oturayım tabii.
Evet, şelaleye doğru iniyoruz. Ama burası da tehlikeli biraz, ben burada çekemeyebilirim.
Burada daha çileği olması lazım. Değil mi? Baba.
Dikkatli ol biraz. Çok kaygan olabilir. Evet. Yavaş yavaş iniyoruz. Selamünaleyküm. Şelale bu karşıya geçiyoruz böyle. Zıplaya zıplaya. Evet arkadaşlar biraz evet, zahmetli yol yolun ardından şelaleye geldik. İleride şuradan yukarı doğru böyle çıkacağız. O tarafa doğru gideceğiz. Şelaleye bakacağız. Bak.
Çok güzel. Hakkari'de güzel bir tabiat e, alanıyla karşı karşıya kaldık. Gene yollar çok e, sıkıntılı olmasına rağmen geldiğimize değdi. Gerçekten de muhteşem bir yer. Şu anda Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde gelen yetkililer var. Buranın incelemesini yapıyorlar. Burası korunacak tabi varlıklar listesine alacaklar ve çok iyi olacak. Çünkü insanların girdiği yer, her yeri bozuyoruz. En azından önlem alınması, belli kurallara bağlanması çok önemli bizim için. Ayrıca Hakkari Botanik Ee, üniversiteden botanik bölümünde gelen hocalarımız var. Onlarla konuştuk. Buradaki bitkileri, hayvanları tespitini yapıyorlar. O da güzel bir gelişme. Hakkari adına güzel bir gelişme. Dur dur gitme, ıslatma kendini.
Hakkari'de bulunan Kaval Şelalesi'ndeyiz. Burası yeni yeni bir turizme e, açılıyor. Yani milletin yeni yeni haberleri oluyor. Orada çekimler de oluyor. Şöyle bir atmosferi var ve çok güzel. Biraz zorlu arazileri olabilir. Geldiğin zaman çok dikkatli gelin arkadaşlar. Yani burada yaya yolu yok. Kendiniz doğal, doğal bir şekilde çıkıp inmeniz gerekiyor. Öyle. Böyle bir atmosferik bir ortamdayız. Gayet güzel. Biraz da yüzdük arkadaşlar. Şöyle arka taraftaki yerde, havuzda. Bayağı iyiydi. Güzel geçti. Baksanıza. Şöyle bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar. Böyle bir yerdeydik bugün. Ailecek geldik, gördük, yüzdük. Yemeğimizi yaptık, yedik. Sonra çok güzel bir manzarayla karşılaştık. Ve eve dönüşümüzü yapacağız. Birazdan aşağı doğru ineceğim ve bayağı doğru şuradaydık. Hoplaya zıplaya yürüdük. Buraya doğru geldik. Şimdi yukarı çıkacağız. Bulunduğumuz noktaya gidiyoruz şu anda. Arazinin zorluğu biraz yoruyor arkadaşlar ama değiyor yani. Çok güzel, mükemmel bir yer. Zübeyir abinin annesi.
Nereye gittiler?
Bu da Zübeyir abi nasıl geçti?
Abi mükemmel.
O <laughs> arı sokması olmasaydı daha mükemmel olacaktı.
Bayağı yüzdük. Ha valla benim kızım ağrı.
Çekiyor musun?
He.
Oye!
<laughs> Vay be.
Ha vallahi.
Bebek nerede? Bakayım.
Ee, Kaval Şelalesi'ndeyiz. Sağ olsun Zübeyir abiyle damat <laughs> Fethullah bizi misafir ettiler. Ee, çok güzel bir yere getirdiler sağ olsunlar. Yol gene sıkıntılı olsa bile gelmeye değer yani. E, emekleri için e, keselene bereket diyoruz. Emekleri için teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Çok sağ ol.
Güzel bir gün geçti yani.
Rica ederim.
Eyvallah.
Çayımızı da içelim.
Yorumlar sende Fatih Bey, buyurun.
Evet, çok güzel bir e, zaman geçirdik gerçekten.
Abu Zeyd.
Burası mükemmel bir yer, doğa harikası. Şelalemiz çok güzel, yüzme alanı var bir tane orası. Ama yol biraz böyle kötü arkadaşlar.
Uçadı.
Gelmenizi da, tabii tavsiye ederiz. Ee, ondan sonra buradan e, yayan yolu yok.
Çok hatalı.
Böyle hoplaya zıplaya <laughs> artık iniyorsunuz, çıkıyorsunuz. Çok güzel. <laughs> Çok güzeldi vallahi.
Ay, ay, ay.
Ee, bizi, bizi takip etmeyi unutmayın.
Suyunu yere atma.
Abone olun. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bugünkü e, gezimiz böyle oldu.
Hoşça kal.
Ailecek geldik, gidiyoruz. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.